Ne oldu annem? Pişt. Pişt, pişt. Erik. Gel. Herkese yeniden merhaba. Böyle sakin bir pazar günü izlenecek bir video çekmek istedim. Yaşanan olaylardan dolayı pek video çekip editleyip yükleyesim gelmedi açıkçası. O yüzden böyle oldu ama bundan sonra biraz daha sık video, özellikle de Şubat'ta bol video gelecek diye umuyorum. Bu kitabı bitirdim son olarak. Hayatta Kalanlar. Aranızda okuyanınız var mı bilmiyorum ama ben yazarı sevdim. Dili çok güzel bence ve bu yazarın bir kitabı daha var elimde. Bunu Ocak ayında okuduklarımda anlatacağım, şimdi değil. O kitabı da nerede? Şöyle göstereyim. Yazarın diğer kitabı da bu Malma İstasyonu. Bunu da çok merak etmeye başladım onu okuduktan sonra. Bunu da muhtemelen Şubat'ta okuyacağım. Ocak ayının son kitabı ama Bukalemunlar kitabı. Yarın kitap kulübüm var Eskişehir'de yüz yüze ve bunu okuyacağız. Kitabı bugün bitiririm muhtemelen. Kimler gelecek, ne konuşacağız bilmiyorum ama kitap çok güzel başladı, hızlı devam ediyor. O yüzden merak ediyorum.
Evet, şimdi Ocak ayının son kitabı dediğim gibi bu Bukalemunlar kitabı olacak. Yarın kitap kulübü var. Şöyle bir göstereyim şeylerimi dedim. Bu Zaman Sığınağı ve Düzen Adamı Şubat ayında kitap kulübü için okumam gereken kitaplar. Size bir şey sormak <laughs> istiyorum. Yani herkes kısa kitaplardan mı hoşlanıyor yoksa aranızda benim gibi böyle kısa kitapları çok zor okuyanlar var mı? Çünkü kısa kitaplar sanki hiç bitmiyormuş gibi geliyor bana. Ben şeyi de seviyorum galiba. Bana böyle bol bol bilgi verilmesini. Şurada bir itiraf ediyorum kitabı var, göstermiştim bu sene okumak istiyorum diye. Bu bayağı gözüme çarpıyor. Burada bir insanın esareti kitabı var. Bayağı kalın görüyorsunuz. Bunlar dikkatimi çekiyor. Yani gözüme çarpıyor. Bu rafları zaten yakın zamanda okumak istediklerim olarak ayırmıştım. O yüzden yani şu İskenderiye dörtlüsüne galiba bu ay şey yapacağım ya. Bu ay bu İskenderiye dörtlüsü hadi bakalım deyip bu yolculuğa çıkacağım gibi duruyor. Çünkü burada ondan sonra da bu Korfu üçlemesini okumak istiyorum. Mumlar Sonuna Kadar Yanar kitabını okudum Ocak ayında. O yüzden İşin Aslı Judith ve sonrasını da okumak istiyorum. Aynı yazarın. Özellikle belki de şurada Jane Eyre var. Klasiklerden bir elim gidebilir. Uğultulu Tepeler var. Yani onlar da olabilir. Bu Anna Karenina'yı bu sene herhangi bir aralığa sıkıştırıp aralarda kitaplar okuyarak okuyabilirim belki. Bir de bu ara çabuk bitmemesi adına yavaş yavaş okuduğum Huzursuzluğun kitabı var. Çok beğendim. Aslında zor okunan bir kitap değil bu arada. Normalde zor okunan kalın kitapların arasına başka kitapları alıyorum ama bu zor okunmaktan ziyade sanki çabuk bitecekmiş hissi <laughs> verdi bana. Bu ay Ankara'ya falan gittiğim için yanımda bu kalın kitabı götürmedim. Bir de kurgu dışı okuyacaklarım diye video çektim. İzlemişsinizdir diye umuyorum. Onlardan biri işte insan olmaktı. Şubat'ta buna bir başlayacağım diye düşünüyorum. Yani böyle bir video. Böyle bol bol kitap. Coetzee ile tanışmak istiyorum bu sene. Utanç kitabı var elimde. Ocak ayında okuduklarımda haftaya pazar gelir muhtemelen. Bu Erik Toş'un doğum günüydü. 27 Ocak'ta. Annesi evde yoktu. O yüzden onu şimdi doğum gününü kutlayacağız ve kedilere yaş mama vereceğiz. Değil mi anne?
Evet, konuştuğunu herkes görsün. Evet. Hı hı. Tamam anneciğim. Evet. Tamam. <laughs> Erik gel oğlum. Erik. Dokun. Erik. Doğum günün kutlu olsun oğlum. Ankara'ya gitmeden önce böyle ufak ufak bir şeyler çekmiştim. Böyle sakin bir vlog çekecektim. Oradan da görüntülerle, şimdi çektiğim görüntülerle biraz karışık bir vlog gelecek gibi görünüyor. Çok da uzun olmayacak. O yüzden de uzatmadan şimdi kapatayım. Zaten devam edeceğim güne. Yemek falan yapmam lazım. Böyle sonraki videolarda görüşürüz o zaman.